28 Nisan günü Arçelik hisseleri için 8 ayrı aracı kurum hedef fiyat güncellemesine gitti. Arçelik'in 2025 ilk çeyrek bilançosu da açıklandı. 2024 ilk çeyrekte 2 milyar 425 milyon kar açıklayan Arçelik 2025 ilk çeyrekte 1 milyar 640 milyon zarar açıkladı. 2 milyar 425 milyon kardan 1 milyar 440 milyon zarara giden bir süreç. Satışlarında ise %9'luk bir artış var ama karlılığında ise çok ciddi bir düşüş var. Hatta ciddi bir kardan ciddi bir zarara geçiş var. 28 Nisan Pazartesi seansın bitmesine yaklaşık 2,5 saat var. Gün içinde Arçelik hissesi %1.71 değer kaybında şu anda. Son bir haftada %0.33'lük bir kayıp var. Son bir ayda %11.18'lik bir kayıp var. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze %15'e yakın bir kayıp var. Son 6 ayda %13.34 civarında bir kayıp var. Son bir yılda %28.18 civarında bir kayıp var. Son 5 yılda da %767 değer kazanmış bir Arçelik hisse senedi. Gelin aracı kurumların hedef fiyat açıklamalarına, güncellemelerine bakalım. Vakıf Yatırım 28 Nisan'da Arçelik için 192 liralık bir hedef fiyat belirlemiş al tavsiyesiyle beraber 120 lira 70 kuruş son işlem fiyatı. Buna göre %59.07'lik bir potansiyel prim beklentisi var. Deniz Yatırım 205 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre %69.84'lük bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. İntegral Menkul her zamanki gibi tavsiye vermemiş. 202 liralık bir hedef fiyat. Bu da %67.36 civarında bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor. Arçelik için Tera Menkul 171 lira 40 kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi vermiş. Bu da %42 civarında bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor. Citigroup'ta Arçelik için 170 liralık bir hedef fiyat vermiş ama tavsiyede bulunmamış. Bu da %40.85'lik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Ak Yatırım 186 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. %54.10'luk bir potansiyel prim hedefine denk düşüyor. ICBC Yatırım Arçelik için 165 liralık bir hedef fiyat vermiş ama tavsiye vermemiş. Bu da %36.70'lik bir potansiyel prim anlamına geliyor. Şeker Yatırım 190 lira 59 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. %57.90'lık bir potansiyel prime işaret ediyor.